Siz kıymetli hak sahiplerimize e, şu anda halihazırda elimizde mevcut bulunan e, kullanıma hazır e, ticaret ünitelerini sunmak üzere bir uzlaşma tertip edeceğiz. Bu e, yine aynı usulle, yani şu anda konutları ne şekilde veriyorsak e, uzlaşma ofisimizde sizleri e, davet ederek gerekli bilgilendirmeleri, yani detay bilgilendirmeleri yaparak sizlere elimizdeki e, dükkanları sunmuş olacağız. E, buradaki temel gayemiz e, bir an önce bu bölgenin e, nüfus yoğunluğu da getirdiğimiz, yani katlı yapılarla nüfus yoğunluğu da getirdiğimiz, özellikle de e, kıymetli olduğunu düşündüğümüz e, ve e, başta da belirttiğim gibi yani özellikle e, Erzincan merkezine değer katacağını düşündüğümüz e, ticari alanlara e, sizleri e, yerleştirmek istiyoruz. E, bunu da yaparken tabii e, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı olarak bazı kriterlerimiz, yöntemlerimiz ve usullerimiz var. Bunlarla ilgili e, kısa bir bilgilendirme yapacağım. E, tabii burada bizim e, temel maksadımız e, ve kentsel dönüşümdeki temel maksadımız e, eskiyi, yani e, ya da riskli olarak kabul ettiğimiz ya da ekonomik ömrünü tamamlamış e, yapıları e, sizlerden alıp bunun yerine sizlere e, yeni, hem güvenli hem de kentin e, ihtiyaçlarını karşılayan bağımsız birimleri sunmak olacak. E, bunu da yaparken tabii bir e, aslında e, temel mantığı bir e, takas, takas usulü. Yani sizdeki eski ticaretleri e, kendi şu andaki mevcut değerinden, kıymet takdirinden alıp size de aynı şekilde e, elimizdeki dükkanları e, belli bir indirimle, e, ki bunu Cumhurbaşkanımız takdir ediyor, e, belli bir indirimle sizlere sunmak. Temel e, prensibimiz aslında bu. E, bu temel prensip çerçevesinde, yani takas dediğimiz, yani eskiyi alacağız, yeniyi vereceğiz şeklindeki e, takasta e, tabii bazı kriterler var. Şöyle kriterler var. E, burada hani kimsenin dükkanı e, bir başkasıyla e, eşdeğer değil. E, herkesin işte caddeye göre, cepheye göre, büyüklüğüne göre, işte e, cephe genişliğine göre işte e, farklı e, şerefiye kriterleri var. Bu kriterlere göre belirlemiş olduğumuz kıymet takdirleri çerçevesinde bizim de aynı şekilde şu anda elimizde halihazırda bulunan dükkanların yine e, işte tabela şerefiyesi, e, yola mesafesi vesaire gibi e, değer, değere etki eden faktörlerle belirlemiş olduğumuz değerleri e, göz önünde bulundurarak bir gruplama yapmak durumundayız. Bunu yapmamızın e, maksadı da şu, e, çok büyük dükkanı olana e, küçük bir dükkanla eşleştirme e, yapılmaması için ya da değeri çok yüksek olanla e, değer nispeti daha az olan bir dükkanın, yani e, sizin mevcut elinizdeki dükkanın kıymeti yüksekken size daha düşük değerli bir e, dükkan isabet etmemesi için bunları kategorize ediyoruz. E, temel itibariyle de e, burada birkaç kategorimiz olacak. Yani işte e, ucuz e, dükkan grubu, orta dükkan grubu ve e, yüksek fiyatlı dükkan grubu şeklinde ki bunlar da e, aynı zamanda takdir edersiniz ki dükkan büyüklüklerine ile e, eş e, olacak. Yani büyük dükkan genellikle daha e, şey olur, değerli olur. E, ama bunun yanında tabii köşede olması, yola cephesi olması gibi faktörler var. Ee, tekrarlayacak ve toparlayacak olursam e, özetle bizim genel kurgumuz sizdeki eski dükkanları alıp size yeni dükkanları vermek. Burada da fiyatlama noktasına geçtiğimizde de biz bir parasal transfer yapmaksızın e, işin aslı e, sizdeki dükkanın kıymetini bizim vereceğimizden e, düşürmek suretiyle sizi e, bir e, borçlandırma yoluna gidiyoruz. Ekseriyette bu e, bu şekilde yapılıyor. Yani bütün dönüşüm uygulamalarında şimdiye kadar böyle yapıldı. E, bizim yaptığımız çalışmalar sonucunda e, çok ciddi e, bir makas görünmüyor. Yani e, sizin mevcut yerinizin de biz e, neredeyse e, şeye yakın, e, bizim yeni yaptıklarımızla eşdeğer e, olduğu gibi bir e, duruma geliyoruz. Tabii e, ufak e, farklılıklar var ve burada hani tabii ki şerefiye farkları da önemli. E, genel itibariyle, yani genel bir ortalamadan bahsediyorum. E, bizim buradaki niyetimiz sizin rızanızı almak. Bu kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında e, zorlayıcı bir dönüşüm değil, e, katılımcı bir dönüşüm istiyoruz.
Yüzde seksenini katılımcılar anlamadı. Niye anlamadı? Çünkü biz Merkez Çarşısı kentsel dönüşümü kapsamında arkadaşlarımız buraya geldi. Arkada Kızılay Hocabey Mahallesi ve Ticaret Erbabı Merkez Çarşısı yazıyor ama siz Merkez Çarşısı ile ilgili bilgi vermiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Birinci etap Cami Kebir'in bulunduğu yer. İkinci etap Cami Kebir'in karşısı. Üçüncü etap ise Kerkis durakları. Şimdi buradaki vatandaşlarımız, hak sahiplerinin şunu öğrenmek istiyor. Biz değerini alabilecek miyiz dükkanlarımızın, iş yerlerinin? İki, burayı belediye mi yaptıracak, bakanlık mı yaptıracak? Üç, Bulunduğumuz yerde iş yeri alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Şimdi bunları sanırım bunları merak ediyor arkadaşlarımız ama hiçbirine şu ana kadar cevap alamadılar.
Ee, şöyle belki, belki e, parça parça cevap verdiğimiz için ya da detay ölçeğini kaçırdığımız için olabilir. Ben sırasıyla cevap vereyim. Ee, bazı şeyler tekrar olacak. Ee, şimdi öncelikle dediğim gibi Merkez Çarşısı'ndaki hak sahiplerinden bahsediyoruz. Yani biraz belki terminolojik olarak hani çok uyumlu olmayabilir size ama hani bizim kullandığımız kentsel dönüşümde bir hak sahipliği tanımı var.
Ama kentin durakları Merkez Çarşısı değil. Bizim bildiğimiz öyle.
Ee,
Ya şöyle, orayı da o, o kapsamda onun devamı olarak gösterdiler.
Şöyle şöyle söyleyelim o zaman, daha rahat anlaşılabilsin diye e, o zaman hani biz de isimleri e, sizin kullandığınız gibi kullanalım. Halit Paşa Caddesi'nin güneyindeki ticaret bölgesi olarak adlandıralım. Ya da sizin e, uygun gördüğünüz bir isim varsa öyle adlandıralım. Hak sahiplerimizi oradan alıyoruz. Yani şu anda e, çoğunluğun, umumun e, temsil ettiği hak sahiplerini oradan alıyoruz. Bizim vereceğimiz de Kızılay Hoca Bey'deki dükkanlar olacak. Yani e, rezervde kalan dükkanlar olacak. Yani hak sahiplerini buradan alıyoruz, e, dükkanlarını buradan veriyoruz. Yani belki isim o şekilde yanıltıcı olmuş olabilir. E, dolayısıyla hani o konuyu e, bilmiyorum netleşebildi mi e, şey olarak.
Şimdi ben e, müsaadenizle
Şey, e, üç, üç tane sorusu vardı, onu bir netleyelim. Tekrarlar mısınız ikincisi?
Belediye mi yaptıracak, bakanlık mı yaptıracak?
Kentsel Dönüşüm Başkanlığı olarak buradayız. Burası bir rezerv yapı alanı. Bunu Kentsel Dönüşüm Başkanlığı yürütüyor. E, belediyenin daha önce almış olduğu yetkiler var ama onlar şu anda kamulaştırma e, işleriyle meşgul. Yani onların bir projesi yok. Burada bundan sonraki yani ikinci etap, üçüncü etap, dördüncü etap gibi çalışmaları burada biz yürüteceğiz. E, tabii belediye kamulaştırdığı için belediye tabii orada artık e, sizin gibi bir hak sahibi olacak. Biz belediye ile de ona da dükkanlarını vereceğiz. Geri kalan hak sahiplerine dükkanlarını vererek step step gideceğiz. Adım adım gideceğiz.
Metrekare birim fiyatlarında vatandaş mağdur olacak mı, olmayacak mı?
Şöyle, e, orada da bizim e, yöntemimiz, yani bu e, bütün kentsel dönüşüm alanlarında uyguladığımız yöntem sizin kıymet takdirinizin e, bedeli e, bu tarafta ve bizim de dükkanlarımızın bir bedeli var. Bunlar e, Cumhurbaşkanı kararıyla biz e, bize olan mal oluşun altına çekiyoruz. Yani bir burada bir kontrollü bir kamu zararı yaratıyoruz aslında. Yani bu Cumhurbaşkanı buna yetkisi var kanuni olarak hak sahiplerinin ödeme koşullarını göz önünde bulundurarak maliyetinin altına belirleyebilirsin diyor kanun. Dolayısıyla bizim burada yaptığımız çalışmalarda da e, gördüğüm kadarıyla bunların hepsinin tabii kişi kişi değiştiği için hani şu fiyat demek çok doğru olmaz. Bunu ofiste e, kişi geldiğinde kendi hisselerini toplayacağız. Çünkü parçalı parçalı hisseler olduğu için e, biz burada tuttuğumuz, örnek veriyorum, sizin şu andaki eski dükkanınızın kıymet takdiri, işte diyelim ki kırk metrekare bir e, fırınınız var, pastaneniz var. Bunun kıymet takdiri iki milyon.
Benim de size vereceğim e, dükkanın size uygun, işte bu da ne diyeyim işte kırk beş metrekare olsun ya da otuz beş metrekare olsun. Bunun da değeri iki buçuk milyon. Aradaki beş yüz bin lirayı bize borçlanıyorsunuz ve bu da yüz yirmi ay vadeli e, olacak şekilde. Tabii bunu yine enflasyonla tak-, taksitler artıyor. Bu e, şey olarak yani ödeme gücünü aşmayacak şekilde yıllık enflasyon ya da maaşlara gelen zam neyse onu biz genelde TÜFE'ye bağlıyoruz ki TÜFE e, ödeme aynı zamanda bir ödeme endeksini de göster-, gösterdiği için. Dolayısıyla aradaki farkı bize borçlanıyorsunuz. Bizim şu anda ön çalışmalarımıza göre çok ciddi. Yani sizin eski yapınızla bizim yeni yapımız birbirine denge yakın. Yani bizimki bir çıt yukarıda ve ödenebilecek e, seviyede şey olarak. E, şöyle biz şu anda e, konutların anahtar teslimlerini yapıyoruz. Ofisimiz biraz yoğun. E, biz burada hak sahiplerini tek tek kişi kişi randevulu bir şekilde çağıracağız. E, davet edeceğiz ofise. Onların işte önden bilgilerini hazırlayacağız. İşte hissesi, kıymet takdiri. Ona önerebileceğimiz, daha doğrusu belli dediğim gibi üç grup içerisinde, o grup içerisinde hangi grup içerisinde kuraya gireceğini bildireceğiz. Yani tahmini diyeceğiz ki size otuz metrekare ile kırk metrekare arasındaki dükkanlardan birisi isabet edecek şeklinde bir bilgilendirme yapacağız. Sonra da o e, sözleşmeyi, ön e, anlaşmayı yaptıktan sonra gerçek kurasını çekeceğiz. Örneğin otuz yedi metrekare dükkan geldi. Bunun değeri nedir? Sizin kıymet takdiriniz nedir? Arasındaki farkı bize borçlan e, ya da sizin kıymet takdiriniz bizim dükkanımızdan, yani elimizdeki dükkandan yüksekse de biz üzerine peşin olarak parasını ödüyor olacağız. Yani burada bir takas olmuş olacak.
Ben eski belediye başkanlarından Yüksel Çakır. Merkez Çarşısı tabi bizden önce de kentsel dönüşüm gündeme gelmiş olan bir bölgeydi. Ancak Taksim Mahallesi kentsel dönüşümünü o dönem Çarşı Mahallesi'nden sonra biz yapmıştık arkadaşlarla. Dolayısıyla e, kentsel dönüşüm süreci devam ederken bu bölgeyle ilgili o zamanki kriterler kentsel dönüşümde elli dönüm gibi belirlenmişti. elli dönümü toparlayabilmek için ben yerel olarak söyleyeyim, Cumartesi pazarının altından Teksif kahvelerinin veya kıraathanelerin olduğu bölgeye kadar olan alan sınırlandırıldığında elli dönümü yakaladığımız için öyle sınırlandırmıştık. Şimdi tabii sizin birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap dediğiniz etaplar daha sonra süreç içerisinde ortaya çıktı. Cami-i Kebir'in Yeniden yapılması gündeme gelince orada e, altlık oluşturmak için dükkanların bir bölümü istimlak edildi. Belediye kendi dönüşümden elde ettiği iş yerlerini ve daireleri takas yöntemiyle vererek öncelikle Cami Kebir'in dönüştürüleceği alanı oluşturdu. Tabi bu arada o bahsettiğimiz bölgenin dışında kalanlar da süreci takip ettiler. Bu süreç bazen e, TOKİ tarafından yapılacak, bazen belediye tarafından yapılacak diye sürekli konuşulduğu için bir bilgi kirliliği oluştu ve dönemler de değişti. Benden sonra başka bir arkadaş TOKİ ile yapma kararı aldı. Ardından şu andaki belediye başkanı arkadaşımız bu Cami Kebir sürecini başlattı. Ardından onun dışında kalan belki sizin birinci etap diye bahsettiğiniz bölgeyi istimlak ettiler ve yıktılar şu anda. Ve e, projesiyle ilgili ön hazırlığı yapıp harfiyatını da aldılar. Biraz önce Mahmut Bey söz aldı. Mahmut Bey'in bulunduğu bölge Halitpaşa Caddesi'nin üstü.
Kuzey.
Kuzey. Bu bölgede görüşmeler devam ederken ve bununla ilgili teklifler sunulup e, istimlak yapılırken Halit Paşa'nın altındaki caddeye bakan bölgedeki parseller veya iş yerleriyle ilgili de belediye görüşme yaptı. Yani kentsel dönüşüm ofisine insanlar gitmeden teklifler sunuldu. Bu bir bilgi kirliliği oluşturdu. Doğru mu arkadaşlar? Ardından milletvekilimiz Sayın Süleyman Karaman, teşekkür ediyoruz. Çok sıkı takip ediyor bu meseleyi. Çünkü burada hiçbir parsel sahibi kentsel dönüşümün yapılmaması yönünde fikir beyan etmiyor. Çünkü şehrin en değerli yeri adından da anlaşılacağı üzere merkez çarşısı ama nitelik olarak günün şartlarının gerisinde kalmış. İş yerlerinin bugün metrekare esnafı belki kentsel dönüşümde bir şey ifade etmiyor, yirmi otuz metrekare, ama bu bahsettiğimiz yerler kişilerin babalarından, dedelerinden kalan meslek erbabı olarak yetiştikleri, ömürlerini üçüncü kuşak olarak şu anda tükettikleri yerler. Kıymeti de dolayısıyla herkesin gözünde bu şekilde oluşuyor. Bu bahsettiğimiz kanaat kendisinde kişinin oluştuğu için, değerli gördüğü için bu konuda yapılan teklifler ve yapılan görüşmeler de eğer bir kırılganlığa sebep olursa dolayısıyla kişilerin olayı bu şekilde değerlendirmelerine neden oluyor.
Aslında herkesin kentsel dönüşümü istediği bir yerde sanki bir direnç gelişmiş gibi durum ortaya çıkıyor. Fakat şunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Benim başkanlığım döneminde Merkez Çarşısı ile ilgili Taksim Mahallesi'nden sonra yaptığımız mülkiyet sahipleriyle yaptığımız toplantıda oy birliğiyle kentsel dönüşüm kararı almıştık. Bugün de yapılsa yine oy birliğiyle karar alınır. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla burada muhataplıkla ilgili bir netlik oluşması lazım. Yani muhatap hangi etapta belediye, hangi etapta çevre şehircilikten ziyade burayı tümüyle çevre şehircilik mi dönüştürecek? Belediye burada parsel toplayarak kendisinin bugüne kadar yürüttüğü, duyarlı olarak yürüttüğü kentsel dönüşümle alakalı risk oluşturan binalar değil de merkezdeki bu arsayla ilgili fikrini net olarak ortaya koyması lazım. Çünkü kentsel dönüşüm riski nihayetinde yönetmeyle ilgili bir dönüşümdür. Şimdi şehirde Fatih Mahallesi'nde, Akşemsettin Mahallesi'nde, Yunus Emre Mahallesi'nde il müdürlüğümüz deprem riskiyle ilgili kentsel dönüşümü ele alırken şehrin merkezinde aslında bu riskin oralardaki kadar olmadığı bir noktada biraz sanki bu olay farklı bir noktaya doğru kayıyor gibi algılanıyor. Burada dolayısıyla muhatabın hangi etapta kim olduğunu netleşmesi lazım ki belli ki netleşmiş. Siz Halit Paşa Caddesi'nin altıyla ilgili Kızılay Hocabey Mahallesi, yani o bölgenin bulunduğu, komşu bulunduğu yeri çözmek istiyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama biraz önce ifadenizde şu geçti. Halit Paşa Caddesi'nin üstü, yani Mahmut Bey'in ve diğer arkadaşların bulunduğu bölgeyi belediye yürütecek. Ancak biz belediye topladığı alanla ilgili olarak bizimle daha sonra kentsel dönüşümü yapabilir. Bu daha sonra belli olacak. Fakat şöyle bir noktaya iş geldi. Acele kamulaştırma kararı gerekçe gösterilerek arkadaşlar davet ediliyor. Burada kamu yararı dediğimiz, eğer bir deprem riski değilse, deprem riskine dayalı bir sebep değilse, acele kamulaştırma kararı öne sürülerek yapılırken en azından ortaya bir proje konulmalı.
Bahsettiğim babadan, dededen orada var olan hatıraların kıymetine saygı göstermek babında da kişilere o projede yer alıp almadıkları sorulmalı. Temel sorun bu. Bu netlik kazansa, bununla alakalı bir projenin paydaşı haline getirilseler, ben eminim ki ilk görüşmede bütün arkadaşlar muvaffakat verirler. Çünkü biz yıllar önce bunu yaptık. Yerinde çözeceğimizi, tabii ki orada şu anda var olan dükkanlar çok küçük dükkanlar. Alanı biliyorsunuz. Yol, dükkan, dükkan, yol. Dükkan, dükkan, yol şeklinde gidiyor. Zaten bu alanın yüzde ellisi belediyeye ait. Mülkiyet olarak. Çünkü yollar belediyenin. Burada kimsenin itirazı yok. Ancak burada yekün bir proje hazırlandığı zaman bahsettiğimiz bütün arkadaş beklentilerine cevap verecek, yerinde kendilerine dükkan seçeneğinin sunulacağı kısmıyla arkadaşlar ilgileniyorlar. Bu konuda bana göre şu ana kadar belediye kapattı bu tercihi veya bu seçeneği. Burada bir tıkanma süreci başladı. Tabii Çevre Şehircilik ve TOKİ bu konuda daha opsiyonlu yaklaşıyor meseleye ve burada olduğu gibi biz önce iş yerlerini sunacağız size deniliyor. Belki yerinde projede yer almak istiyorum diyenler bekleyecekler ve süreci de beklemiş olacaklar. Ama ben yerinde şu an dükkan istiyorum diyenler faaliyetlerini orada kendilerine sunulan tercihler organize edilip kura ve seçilen yöntem neyse belirlendiğinde faaliyetlerini orada devam edecekler. Eğer tercih edilenler dışında kalan dükkanlar varsa, düzeltin eğer yanlış anlaşıldıysa, Halitpaşa Caddesi'nin üstündekilere de bu sunulabilecek.
Şöyle, e, o konuda da haklısınız. Biz rızaen bunu yapmaya çalıştığımız için e, şimdi kamu kaynaklarını da doğru kullanmak ve e, tasarruflu kullanmak zorundayız.
Evet.
Çünkü hiçbir kaynak e, sonsuz değil. E, dolayısıyla biz şu anda elimizdeki malzeme e, ki bu zaten plansız, e, serbest atış giden bir proje değildi. Bu en başından beri bizim öncelikle e, şunu belirtmem lazım.
Evet.
Bu, bu konuya girmeden önce şunu söyleyeyim. Şimdi kentsel dönüşümde e, ticaret etapları her zaman çok zorlu etaplardır. Şundan dolayı ev bir şekilde kiralık bir yere giderek orada devam, yaşamınızı devam ettirebileceğiniz, belki okulunuza uzak olur, belki işinize uzak olur.
Ama bir şekilde bunu e, tolere edebileceğiniz bir durum. Ama ticaret öyle değil. Ticarette siz iki ay iş yapmıyor olmanız, sizin batmanız, kiranızı ödeyememeniz, e, işte kredi kartı borçlarınızı ödeyememeniz anlamına geliyor. Bu yüzden ticaret etabı e, çok e, hassas incelenmesi gereken ve dokunulması gereken bir konu. E, o yüzden biz e, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı olarak e, burada yapmamız gereken öz, e, öncelikle bu geçiş sürecini çok hızlı bir şekilde yapmak. Yani siz dükkanı boşaltıp çok hızlı bir şekilde e, mevcut yeni yerinize taşıyıp orada ticari faaliyetinize devam etmenizi sağlayacak şartları sağlamamız gerekiyor. Şimdi ben dördüncü etapın tamamına proje çalıştığımda ya da işte beyefendiyle konuştuğumuzda e, bahsettiğim gibi rastgele arasından çekerek kura yaptığımda yarısını almış, yarısını almamış, ticari hacmi öldürmüş. Yani orada geri kalan içinde bir anlamı yok. Onlar da yıkılsa yine aynısı olacak. Çünkü bunları yıllar içerisinde birçok alanda tecrübe ettik. O yüzden burada en salim, en e, sağlam adımla ilerleyebileceğimiz yöntem bu. Yani şu anda elimizde hazır dükkanlarımız var. Şu anda o e, Halitpaşa Caddesi'nin güney tarafındaki etap da bununla tam uyumlu ki zaten planlamada bu şekildeydi. Oradakilerle hemen hemen uyumlu, yani yüzde yüz uyumlu e, demek çok zor ama oradan dükkan verebilir durumdayız. Dolayısıyla bundan sonraki etapları da bundan sonra planlayacağız. Ha ama şimdi e, tabii sizin hani siyasi geçmişiniz var.
Ben mülk sahibi olarak buradayım şu anda.
E,
Siyasi geçmişimden dolayı değil yani.
anladım. Şöyle e, ama bilgi birikiminiz siyasi geçmişinizden dolayı o hani bana yakışık almaz. Hani onlar şöyle yapmışlar, projeleri var mı yok mu? İşte bir amaçsız mı kamulaştırıyorlar ki kamulaştırma zaten bir amaç doğrultusunda yapılır. E, kamulaştırma kanunu zaten ilk şeyidir. Kamu hizmetlerini yürütebilmeniz için yaparsınız. Dolayısıyla hani ben o tarafın yaptığı işlerle ilgili bir yorumda bulunmayayım. Bizim yolumuz sağlam.
Ben de ben ben takdir ediyorum, yapılması gerekenle uğraştıklarını söylüyorum.
Yani biz ama ben şunu anladım burada.
Hiç.
Bizim kabahatimiz şu. E, bu projeyi e, biz uzun bir süre bu toplantıyı yapmadığımız için sanki böyle dört koldan herkes serbest atış gidiyormuş gibi. Ama bizim sonuç olarak bu inşaatların bitmesini beklememiz gerekiyordu. Topyekün girdiğimiz yerler var mı? Var. Ama bunlar çok zor oluyor. Geçici dükkanlar mesela başka yerlerde verilmek zorunda kaldığı yerler oluyor. E, ki herkes için geçici dükkan dediğimiz konteyner. Ee, mesela bunlar şehrin başka yerlerine taşınıyor. Orada bir ticari hacim olmuyor. Ya da başka bir yere taşınanlar orada artık iş tutturursa geri gelmek durumunda e, değiller. Orayı kiraya veriyorlar vesaire. Bir çöküntü alanı, yani yeni sıfırda e, dükkanlardan oluşan bir çöküntü alanı haline geliyor. Dolayısıyla hani bunu bir, biraz daha profesyonel çerçevede değerlendirdiğimizde şu anda elimizdeki kaynaklarda e, yani e, doksan dokuz adet dükkanımızı şu anda bence en çok hak eden kimdir diye sorsanız o bölgeye en yakın ticari faaliyetini aktif yürüten insanlardır diye düşünüyoruz.
Ee, tabii biz burada yine rıza alma peşindeyiz. Çünkü kentsel dönüşüm kanunun tabii e, medyada çok fazla e, şeyleri de vardır. Hani e, cebren yapılan uygulamaları vesaire gibi şeyler çok parlatılır ama bunun işin esası bir rıza almaktır. Ya tabii elimizde yine o doksan dokuz dükkandan artan olursa, örnek veriyorum, ben paramı alacağım gideceğim, artık ticaretle uğraşmak istemiyorum, başka yatırımlarım var diyenler çıkacaktır illaki. Onlar da alır. O doksan dokuz konutumuzdan yine e, örnek veriyorum on e, dükkandan on dükkan kalırsa biz yine bir sonraki etap için bunu kullanacağız zaten. Yani buradaki mal buradaki insanların.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.